Arkadaşlar evin her yerine baktım. Yusuf'u bulamadım. Acaba Yusuf nerede ya? Ses. Buradan ses geliyor arkadaşlar. Bu tam buradan geliyor. Açalım bakalım. Arkadaşlar! Yusuf'u buraya kim kapattı? Yusuf senin burada ne işin var?
Bilmiyorum.
Kim koydu seni buraya?
Canala.
Of, bunlara mı inanıyorsun? Kesin Seda falan koydu. Hadi in ablacığım. Hadi in.
Evet bak. Beni.
Of arkadaşlar, zamanımız burada geçecek. Ne yapacağız? Ben tam videoyu çekecekken Yusuf nerede dedim.
Evet Evet,
Ama kapatamam.
Bir daha.
Hayır. Hadi in. İn de saklambaç videosu çekelim. Işığı da yakmış. Nasıl yakmış acaba? Nereden öğrendi bunları ya? İn de saklambaç videosu çekelim hadi. Bekliyoruz arkadaşlar. Hadi in. Kukla yapalım mı, kukla gösterisi? Arkadaşlar siz görmeyeceksiniz çünkü kamera elimde. Ve benim böyle yapmam gerekiyor. Arkadaşlar benim bir tane kuklam var, onunla yapacağım. Yusuf hadi gel.
Geliyorum.
Gel gel gel. Geldi, saklambaç videosu çekelim.
Hayır, tıkla yap.
İşte kukla diyor hadi. Geldi, saklambaç videosu çekelim.
Hadi.
Hadi ben sayıyorum. 1, 2, 3, 6, 10. Önüm arkam sağım solum solum saklan beni be. Kapı. Arkadaşlar benim su belemem gerekiyor. Aa, beni tuttu. Su beledi ya.
Evet. Sen burada sayı.
Neyse. Sen sayıyorsun.
1, 2, 3, 4, 5.
Evet arkadaşlar şöyle saklanacağım. Bakıyoruz şöyle arkadaşlar. Bakalım koltuğun aralarında saklandım. Koltuğun arasında saklandım arkadaşlar.
Oo, ne buldum?
Of. Hadi koş. Koşuyorum ama Yusuf'a yetişemiyorum. Oh, bu çocuk hızlı, o kadar hızlı koşuyor ki.
Şubi.
Tamam. Şimdi başka bir video çekelim.
Anne hoppa.
Çaya oynayalım.
Körebe mi oynayalım?
Evet.
Ama sen kaçıyorsun.
Kaçmıyorum.
Arkadaşlar körebeyi yarın çekeceğim. Bugünkü videomuz bu kadar. Abone olmayı ve kanalımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.